Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'in Ahmet Çakar'la ilgili bir açıklaması var.
Oooo çok kritik.
Ya müthişsin sen ya var ya. Ya
Oğlum oraya yazdırsana.
Bir dakika, futbolcunun ismini söylüyorum size.
Sike saygı duy.
Ayıp ya. Yapmayın.
Beyler başınıza iş alacaksanız yapmayın lütfen.
Yapmayın ya.
Taylan Bey'in selamı var size.
Ayıp ya. Taylan Bey kim ya?
Taylan Bey otel.
Aa yavşak Taylan.
Ya Rasim. Ya Rasim.
143 143 Zafer.
Hocam iyi akşamlar
Hocam yapma.
Merkez konuşuyor. Kartal 1 143 Zafer.
İyi akşamlar. İyi akşamlar Zafer Bey.
Hadi gönder abi.
İyi akşamlar. Dün bağlandı ya Yıldız.
Dün bağlanan yarışmaya bağlanan.
Şeker İsmail
Neden adam? Ya Şeker İsmail'e getirdim bir anda.
Şeker İsmail bugün statta. Ertem. Şeker İsmail bugün statta.
Tarık kim ya?
Neyse.
Senden mi çıktı o?
Bu ses kimden? Allah insanlara bazı organlarını büyük, bazı organlarını
Hocam. Tehlikeli hocam. Çok tehlikeli. Hocam çok tehlikeli laf bu.
Ne var bunda?
Bazı organları büyük diyorsun.
Bazı adamın burnu büyüktür, bazı adamın kafası büyüktür, bazı adamın kulağı büyüktür, bazı adamın boynu kısadır, bazı adamın boynu uzundur. Da bir takım şeyleri bilen, samimi,
Yapma, nereye gidiyorsun? Gel buraya.
Abi göstersenize, uyuyorsunuz orada.
Nasıl bir adamsın ya? Nereye ben böyle bir viraj.
Türkiye. Türkiye. Ben sizi hiç kandırmadım, inan söyledim.
Böyle bir
Son yılların en büyük
Büyüksün hocam.
kıvırmasını yaptım.
Büyüksün.
Aslında böyle Muzi'ye birazcık böyle birazcık Muzi'ye dalıyordum. Ertem dedi ki abi yapma bağlanacak deyince Trump'a yaptım, size özür diliyorum. Lan Muzi, bana yakışanı yapıyorum. Muzi, inceden tehditler var. Kıvırmıyorum. Adam gibi bağlan söylerim. Handecik değil mi? Hande.
Hayır. Ne handesi ya? Hocam hayır ya.
Ama saat 9'da, 9.30'da şeytan ona diyor ki
Karı istirer.
Ben karı isteyen.
Allah Allah.
Allah belanı vermesin oğlum, manyak mısın?
Allah seni kahretmesin.
Allah tamam, tamam.
ya sen nasıl bir adamsın ya?
Hayır bunu sor. Hayır.
Ama sen de öyle bir pas atıyorsun ki hocam.
Pas atmıyor.
Hani öyle bir şeye getiriyorsun.
Sizi izliyoruz. Bakıyorum ne yapıyorsunuz diye.
Saatler olsun hocam.
Efendim?
Saatler olsun.
Fazla bir şey yemedi.
3 hafta oldu ya.
Neye?
Saçı.
Yok, sakaldan bahsettim hocam.
Sakal hiç olmadı ki hayatım.
Nasıl olmadı?
Hayatımda hiç benim.
İnce güldün ya.
Vallahi diyorum bak, buna kimse inanmaz.
Nasıl sakal olmadı?
52, 50, 52 yaşındayım kabaca. Evci o kimse kimse, kim olduğunu bilmiyorum.
Kimse
Beni arasın.
Ya Rasim.
Ne dedi? Ne dedi duymadım.
Kimsi kimsi kim dedi?
Ya Rasim.
Ne demek o?
Sen ne O kişi dediği yıllar var ya.
Ne demek o? Harika yıllar diyor hocam.
Benim anam ana da senin anan ana da benim anam başka bir şey mi?
Ya ne hocam?
90 dakika.
Ne oldu size hocam?
Birden sizlerin birçoğunuzdan nefret ettim ya.
Ben dahil miyim buna?
Veya olabilir.
Büyüklüğünü kaybetmez Fenerbahçe.
Büyüklüğünü asla kaybetmez.
Kayseri.
Allah korktum biliyor musun?
Rasim.
Korktum biliyor musun?
Rasim saçmalama.
Vay be.
Alo.
Alo, ne var, kimsin?
Kızım. Ahmet Çakar ben.
Kızım diyor. Direktörü Fenerbahçe'nin koskocaman teknik direktörü Aykut Kocaman'ın basın toplantısı ekrana geliyor.
Nasıl koydu Aykut koy.
Operasyonlarıyla Cüneyt. Seni iyi eğitememişim.
Ben Rasim Ozan Kütahyalı'dan, Abdülkerim Durmaz'dan ve Ahmet Hoca'dan rica ediyorum.
Bitti benim, bitti, bitti benim için program.
Bir müsaade edin.
Ayıp ya. Vallahi çok ayıp ya. Hakikaten çok ayıp ediyorsunuz ya.
Pardon.
Hocam sen de aklı başında adamsın, uydun sen de bunlara uydun ya.
İlk defa bir kahkaha attım. Pardon dedim ya. İlk defa hayatta bir kahkaha attım ya.
Ya vallahi
Yağlı güreş, yağlı güreş.
Ya Rasim. Vallahi bak şeyi kaçı zinciri kırdı.
Ya ben
Hadi aslanım, hadi aslanım.
Göztepe sol ayakla dışarıya. Dışarıya.
Belanı versin seni.
3'te 2.
Allah belanı versin.
Oğlum bela amma savur vakti ya.
Oğlum sen ne dedim? Eskişehir alır dedim. Yapma dur, sakin bir şey yapma dur.
Ertem.
Sol ayakla
At taklayı burada sonra.
Abdülkerim hocama Karagümrük çocuğu dedi. Ben de Serence Bey Beşiktaş çocuğu.
Hocam ben bilmem ne çocuğum. Bu ne biçim laf yani kardeşim ben herkes bir şey çocuğu oldu. Herkes bir şey çocuğu.
Seyretme lan. Seyretme dana. İstanbul'da Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray bunlar üçünde oynanan maçlar derbidir hocam.
Siz öyle zannediyorsunuz.
Bravo'yla
Bunlar derbidir.
Ben sevgili seyirciler, Beşiktaş, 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 Beşiktaş.
Maaş vermiyorsunuz ya.
Bu akşam yine futbolun aslında ta içine giriyoruz.
Adamsın.
Bana niye dönüyorsun güzel
Çok güzel ama ne güzel.
Güzel söyledi ama ya.
Adamsın.
Sen gördün mü Ali Kemal? Anlamıyorsunuz.
Özel meselelerimle seni sıkmak istemem.
Abi biri benim ayağımın altına girdi. Ben annem ne yapıyorsun dayı? Bismillah.
Burada olmaz zaten.
Artık kırmızı.
Böyle sevgisi olan insan görmedim bak.
Hatta kırmızı.
Telefonun şarj aleti için yani yapmadı kalmadı ya. Gel burada otomatiği var. Evet hocam, Kobra'da kalmıştık.
Kabul etsin. Ha, kabul etsin.
Ya bu Sinan komik buldu, siz bulmadınız.
Çok yaşa.
Hoca o kadar güldü ki. Bak hoca güldü ki.
Ta diye.
Daha adam mıdır?
Adam falan bilmiş.
Siz nasıl
Hocam her yerden nasıl girdi? Önce Beşiktaş'a geri vites yaptı. Sonra Galatasaraylıları arkasına aldı.
Aa, neler oluyor? Neler oluyor orada?
Şimdi Çok teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar hocam. İnşallah olur istediğin.
Taraftarlara teşekkür ederim.
Hocam Küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum.
Anlamadım.
Ya, Küçük Yılmaz Vural hocamın adı, oğlunun adı ya.
Ben de Küçük Yılmaz Vural deyince aklıma başka şeyler geldi kardeşim.
Ya Allah seni kahretsin. Ya hocam bir şey söyleyeceğim. Küçük Yılmaz Vural'ı öpüyorum dedim. Oğlunun adı değil mi hocam? Küçük Yılmaz Vural.
Hoca senin oğlanın adı da mı Yılmaz?
Evet hocam, Yılmaz Vural hocamın oğlunun adı.
Ben de
Yapmışlar.
Oha.
Sabri yok.
Ne bağırıyorsun ya?
Sabri.
Rasim Allah seni kahretsin.
Nerede yok? Sabri.
50-60 yaşında adamlar neler yapıyoruz
Ya bir dakika kardeşim, koca adam olarak ne yapmışız biz?
Su sıçratmışsın bak.
Sana ne, başka bir şey mi fışkırttın? Su fışkırttın. Allah Allah. Sonuç. Nerede kalmıştık Aziz Yıldırım'ı geçsene.
Ya tuzla uğraşın. Türk futbolunu ancak tuzlayarak bir geride getirebilirsiniz.
Ben bunu reklam
Çok konuşuluyor şu an, çok tartışılıyor. Neler söyleyeceksiniz? Bir kısa bir cümle başkanım.
Teşekkür ederim.
İzlemediniz mi başkanım?
Dur.
Ertan Sözü'nü iffet yapmışlar.
Ya ne diyorsun ya?
Ne yapmışlar?
Ya ne diyorsun ya?
İffet.
O ne lan? Rasim ne diyorsun ya?
Hocam.
Kobramın adını Küçük Ahmet koydum.
Ne?
Küçük Ahmet. Ahmet Junior.
Çok yaşa yavrum.
Junior Ahmet.
Babadan oğula geçen
Kobra hapşırdı.
Ya hocam senin ben sana söyleyeyim. İki isim verdim. Ya Çakar olur dedim ya Rok olur dedim. Onun adı Çakar olur. Küçük Çakar. Junior Çakar.
Ya ada kobra onun ya, istediğini koyar bize ne Sinan ya.
Bir alsın bir görelim.
Kendi kobrası istediğini koyar ya.
Çakar. Gözlere bak.
Dilberay diyorlar. Dilberay.
Eyvah eyvah.
Ya rock olur dedi.
Yapma hocam, rock diyorum ya.
Çakar olur dedi.
Evet abi şu kobradan mobradan uzaklaşın.
Ya rock olur dedi ya çakar dedi.
Fransa inliyor şu anda. Fransa Belçika.
Emarelere başladı. Sen kendi kendine gülüyorsun. Şimdi Sinan Engin.
Yunus'u 96 yorum yaptı. Dünyanın en güzel fıkrası. Ahmet Çakar normal birisi mi? Ya siz gülmüyorsunuz. Sosyal medya sallanıyor. Şu an gülüyor ya. <laughs> Baksanız ya. Şahane. Aferin Yunus'u. Çok güzel yazmışsın.
<laughs> Ya ne oluyor ya? Arkadaşlar hepiniz şey oldunuz mu? Yani bana
Sert indi. Çok sert indi. Ya, rüzgar yok diye sert indi. 1, 2. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Çok sıcak. Manası yok.
Normal.
Manası yok bu kadar sıcak.
Emre Sabunoğlu bu defa rahat geliyor. Emre Sabunoğlu bu defa rehavete girmiyor. Yine atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı.
Ey satanist Ertem. Yıllarca Rüştü'yü her tarafından öptün de ben bir kediyi öpmüşüm az mı? Çok mu? Çok mu? Adam da sigaramı yellendiriyorum. Hafif hafif de teleskopta bakıyorum, ayı göreceğim. Bakacağım Kızılay filan. Ondan sonra Sinan dedim lan ben baktım, ben bu arada sıkıldım ama sağdan sola bakıyorum. Komşulara momşulara bakıyorum.
Peki ben söyleyeyim mi? O da bana söyledi. Bana bak bir daha hocam pardon. Ben hocam. Hocam dedim ne yapıyorsun? Sinan'ım dedi. Biraz dedi yukarıya baktım dedi. Evet dedi gördüm dedi. Sonra sıkıldı. Ya komşuya bak. Ya komşuya bakıyorum.
Hakem olamaz mı? Elektronik. Hakemsiz. Tamam bir sistem kurulur. Değil.
Robot.
Bir robot. Penaltı. Böyle bir şey olamaz mı?
Elektronik yorumcu da olur mesela.
Temel.
Hayda.
Hocam.
Hayda.
Hocam. Hocam Temel Amerika'ya
Işıklarda öpüşebiliyor. Hepimiz yavşağız be. Hepimiz diyorum. Kendimi de alıyorum içeri. Başta kendimi alıyorum.
Yapacağım kardeşim yapmayın. Ya ben genç bir adamım.
Ya deminden beri- Bak ben deminden beri
Evlenmek bekarım bir dakika dur. Ben bekarım.
Sen evlenmek istediğini televizyonlarda mı söyledin? Gittin anana babana söyledin. Televizyonlarda mı söyledin?
Hocam televizyon söylemiyor.
Karşına dikilen bütün cihana karşı şampiyonluk ne demektir biliyor musun Ertem? Bilemezsin çünkü Fenerbahçeli değilsin.
Sevgili Ertem, Fenerbahçe bu sene şampiyon olması
Hocam ama çok yakışmış biliyor musun?
Ben sana ne var ödül vermişsin hocaya.
Eldivenler vay vay.
Hocaya ödül vermişsin.
Aa!
Tabii.
Hocam bilici. Hocam sen iyi bilersin kabul et.
Al yazıyı al abi.
14-15 yaşında bilmeyi
Ahmet Çakar bilici. Ahmet Çakar bilici.
Bu saat itibariyle bazı sıkıntılar yaşayabilirler. Televizyonlar... Nereden çıktı hocam o ses?
Hocamdan çıktı. Hocamdan.
Sevgili seyirciler, sesini biraz açın televizyonlarınızın.
Hocam ne oldu?
Şimdi yaratık maratık bak var ya.
Hocam ben tarafımdan da
Bak ne diyor? Gelmezse anam avradım olsun.
Tamam.
Ahmet Çakar sen inmezsen adam değilsin.
Ulan şimdi çıkıyorum. Saat kaç? 1:38.
Hocam bir şey
Bir dakika.
Ya hocam
şimdi çıkıyorum.
Hocam.
Şimdi çıkıyorum kapıya.
Cinsini acilen Kuş uzmanı bağlayın.
Nereye hocam?
Evet. Bana bir tanesi yollamış.
Hocam nereye?
Silik miski bal göğüs. Fakat ben bir Fenerbahçeli olarak korkumu söylüyorum. Kasımpaşa ve Bursaspor maçları hakikaten çok zor. Özellikle Cuma günü seyrettiğim Fenerbahçe takımı. Yani beni hakikaten...
Hocam sizden bir ses mi geliyor? İçeriden ne söylüyor?
Siz konuşurken sizden bir ses geliyor şu anda.
Olabilir, biraz boğazımda.
Hayır hayır, oradan değil.
Tarik var. Orada rahatsız ediyor arkasından. Dürtüyor çocuğu. Yani kalkıp da sen de yani, E tamam da yani niye göstermiyor?
Ya Sinan futbol temas oyunudur. Futbolda dayama olur, dayama olur.
Bir Abdülkerim Hoca, Abdülkerim Hoca'ya da bir dönelim.
Hocam, Apo dayamadın mı sen yıllarca? Ya hocam yanlış anlıyor. Beyler, hemen olayı, bakın olayı sulandırmayın.
Hocam nereye?
Ben nereden bileyim, şuradan şuraya gidecek.
Biz mi bileceğiz ya?
Şuradan şuraya. Nasıl sen kazansın deme. Sinirlenmişim zaten.
Bu bir dakika, bu at hırsızını bir denize atalım.
Ya
Ama şunu yapmayın ya.
Bir yerde bir yerdeydim. Bir işim vardı.
Evet.
Belim ağrıyor.
Bir çocuk yaklaştı. Reklamları döndü, hatırlıyor musunuz? Tıkla Messi gelsin. Robben de gelecek. Mehmet Ekici'yi getiremiyorsun.
Hocam
İnsanların cinsel tercihleriyle falan niye dalga geçiyorsunuz ya?
Cinsel tercih
Cinsel tercih adam. Ya bir dur Rasim ya, bir dur ya. Ya ben buradan konuşuyorum. Mozular.
Lacoste arabanın altına koy o zaman, kaymasın araba, ne yapayım?
Sevgili Ahmetciğim.
E ne yapayım da dört defa Kıvanç'tan
Sevgili Ahmet Hocam. Sevgili Ahmet
Atarsa 8-8 olacak.
Bizde kardeş olmanın...
Herkesle kardeş değilim hocam.
Herkesle kardeş.
Fatih Terim'le kardeş değilim mesela.
Ne?
Çoğu insanla kardeş değilim.
Bana belime belime vur. Çünkü sen hak ettin. Ben de hak ettim.
Ahmet.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama bak Vatka
Löw var ya.
Ama hakikaten bu
Hakikaten bir Alman köylüsü olduğu. Hakikaten bir Alman köylüsü olduğu belli kıyafetinde.
Hocamın
Bence ödül geri alınmalı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim sana. Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Hocanın vatkaları mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Yani giyime önem vermediği belli. Gayri ciddi gitmiş bir kıyafet.
Yine o ne Rasim?
Ada.
Small world, all her friends know me. Young bull living like an old king. Release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get in. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drinking. They lose it when the DJ drops the knee. Getting so gone, I'm not blinking. What in the world was I thinking? New day, new money to be made. There is nothing to explain. I'm a fucking black beetle, cream seats in the regal, rocking John Lennon lenses, like to see him spread.
Elini ya Sinan, Sinan. Ya kendimi keseceğim, bir susun ya, bir konuşayım ya. Sen kaç yıl yedin diyor. Öteki diyor ki ona 15 yıl diyor. Sen diyor öğrenmedim dedi, sürpriz olsun.
Öğrenmedim. Sürpriz olsun diye öğrenmemiş.
Şunu bir orijinalini bir görebilir miyim bir?
Orijinal değil abi bu şey değil başka bir şey.
Hepsinden özür diliyorum. Eksik yapmışım.